Bugün de günlerden Cuma saat on beş civarı.
Bak iyice yaklaştı ha.
on dört on beş civarı. on altı on beş civarı. Evet, üstümüze doğru geliyor.
Evet.
Bakalım nereye kadar gelecek.
Durabiliyor mu bir yerde hocam?
Yo, bir anda kaybolursa kaybolacak. Büyüyor, gittikçe büyüyor.
Evet. Bize doğru geliyor.
Evet.
Nereye atacağım ben bunu şimdi?
Şey, internetim çekmediği için kameraya çekiyorum. Ondan sonra
Şu anda vay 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 vay.
Ya süper ya.
Akçakoca Tahirli Köyü Kavlandibi plajı.
Beni de çek.
Hortum üstümüze geliyor. Üstümüze geliyor.
Korktum ya.
Geliyor. Yaklaştı.
Evet.
Biter değil mi dede bu?
Bilmiyorum ki oğlum, bakalım ne yapacak? Bize zarar verecek mi?
Süperdi ya.
Es geçti. Yukarıya geçti. Eyvah, eyvah, eyvah. Kopardı. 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 Aldı getirdi.
Baba yaklaşmayın, durun.
Gitti, gitti. Yukarıya çıktı. Yukarıya ormana vurdu.
Ormana doğru mu geliyor?